Huzurumdaydı dünyanın tüm güzelleri. Arap, Rum, Türk, Kürt, sarayımda Paris yapımı oyuncaklar ve Şam dilberlerinden bir ordu. Ben tarihte tek adamdım. Ne bir çocuk, ne bir torun, ne bir zürriyet. Aşkın prensi idim. Bir gün yeşil gözlerde dolaşıyordum. Bir başka gün bal rengi. Siyah kokular, ilkbahar yağmurları, vahşi çiçekler, çevremde binlerce göz, damarlarımda bir martı gibi yüzen, deniz kabukları gibi yırtıcı dudaklar, etrafımı kuşatan balıklar ve orada deniz kokusu. Oradaydı Afrika davulları gibi kalbime vuran göğüsler. Ben kelimelerin ruhanisiyim ve sufi tarikatlerinin şeyhi. Taşlaşmış şehirlerin yüzünü ezgiyle yıkayanım ben. Ben görenim, ben keşfedenim, ben ebedi şiir ateşinin sakiniyim. Musa gibiydim, Kızıldeniz'in suları üzerine güller eken. Hristiyanlığın gelişinden önce Mesih idim. Elini tuttuğum her kadın bir su zambağı olurdu. Binlerce kadın kaldı geçmişimde. Ama ben evlenmedim dünya kadınlarıyla özgürlükten başka.